مكية بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر سورة الفلق مدنية بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر سورة الناس مدنية بسم الله الرحمن الرحيم قل برب مكيه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال سورة البقرة مدنية بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من فبالآخرة <سؤال> هم بالآخرة <سؤال> هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون بسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Biz geleneksel olarak cuma sabahları bir araya gelirdik. Ve böyle güzel hafızlarımızın müjdesini verirdik. Şimdi nurun ala nur olan bir müjdeyi vereceğiz. Neden? Hem bu gece Kadir gecesi. Bin aydan daha hayırlı olan bir gece. Kur'an'ın nazil olmaya başladığı bir gece. Özel bir gece. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki böyle müstesna bir gecede Kur'an'ın muhafızı olma yolunda ilk adımı atan ve hıfsını tamamlayan, kursumuzun 52. hafızı olan Muhammed İhsan Doğan evladımızın hafızlık törenini, pasta törenini yapıyoruz. Ne kadar hamd etsek şükretsek azdır. Kur'an çok büyük bir mucize. Kur'an çok büyük bir mucize. Şimdi İhsan, Allah ondan razı olsun. Ee, bu geçtiğimiz yaz oryantasyon sürecine başladığı günlerde bana ne, ben okumayacağım, yapmayacağım. Ama ne oldu? Allah annesinden razı olsun, babasından razı olsun, hocasından razı olsun. Ne oldu? Baktı ki biz böyle kaytarmak da olmayacak, biz bu hafızlığı yapacağız. Ve elhamdülillah Allah'a hamdolsun 9 ayda hafızlığını tamamladı. 9 ay gibi bir sürede hafızlığını tamamladı. İnşallah Allah nazarlardan saklasın. Allah evladımızdan razı olsun. Anne babasından ona rehberlik eden Enes hocamızdan. O da ilki yaşıyor. Allah ondan da razı olsun. Yani kursa başladığı görev aldığı günden bugüne ilk hafızını çıkarttı. Ve elhamdülillah ilk hafızı da 9 ayda hıfsını tamamladı. Her nereden bakarsanız bakın çok güzel bir gurur, özel bir anı yaşıyoruz. Allah nazarlardan saklasın. Allah bütün yavrularımıza bu güzel anı yaşamayı nasip eylesin. Bütün bu kursta görev yapan birbirinden kıymetli hocalarımızdan, yardımcı ablalarımızdan, maddi manevi kursumuza destek veren, gönül veren herkesten Hak Teala razı olsun. Evet. Cenab-ı Hak hayırlı ve mübarek eylesin. Normalde pastayı şimdi yiyorduk insan ama oruçluyuz, yiyemeyeceğiz. İftarda yeriz inşallah olur mu? Hadi bismillah. Hocam buyurun. Evet gençler pastayı kesiyor İhsan Efendi. Allah hayırlı eylesin. 52. Hafız. Bir senenin altında hafızlığını tamamlayanlara ne vardı? Altın değil mi? Çeyrek altın. Tamam pasta, bisiklet herkese var da bir senenin altında olanlara altın var. Biz sözümüzü tutuyoruz. Bir senenin altında ezberini, hafızını tamamlayan altını alır.